Bir trilyonda bir şansa. <laughs>
Ne? Çok geç gelmiş. Anam! Allah belanı versin ya. Bir kere kapı açtım, o da yanlışmış. Ya.
Ay.
Çık çık Murat abi çık.
Çıktım.
Dur gelecek.
Nereden geliyor oğlum?
Ay çok geldi.
Lan
Aa! Oğlum ne oluyor?
öldürdük de sen nasıl öldün?
<laughs>
Ya içerim ben böyle oyunu. Ben çıkıyorum he.
Bir kere ben bitiririm de sizi de uğraştırmam.
Bak Murat abi şeye kadar ölmezsen 50. odaya kadar. Gerçi oraya ölmezsen bile 90'lar çok zor ya. Biz önden gideriz.
Şimdi Robux'umuz yettiği yere kadar 50'ye bir gelirsek inşallah Robux'umuz yettiği yere kadar devam edeceğiz.
Eğer fazladan artarsa da şey yaparsın.
Murat abi ben zaten şey yapacağım.
O zaman da izlerim yani.
Avatarına.
O zaman da izlerim yani, yapacak bir şey yok. Bir güncelleme.
Ambuş'a haş tutacağım. O yüzden sıkıntı olmayacak da. Ya da kim alır?
Ya flashlight alacağım oğlum. Bu şeyle flashlight al.
Alamıyorum değil mi tekrar, değil mi ben? Kaçırdım menüyü.
Evet.
Neyse.
Çok önemli değil Murat abi.
Oğlum her oyuna girişimizde de şu resim değişiyor.
Oğlum
Çünkü sürekli deniyoruz, sürekli ölüyorum.
ya bura. Bura bana anladım.
Ne oldu?
Bunun olayını ben şimdi anladım. Ben
Bir de tamam hadi.
o başta verdiği şey neye göre verdiğini anladım Murat abi.
O şey mi? Yıldırımlı yeri mi?
Evet, neye göre verdiğini anladım. Bana sürekli lockpick veriyor.
Neye?
Neden lockpick verdiğini anladım. Çünkü geçen haç vardı. Haçı ben lockpick'le değiştim. Orası o yüzden hep lockpick kaldı. Yani sürekli
He, son aldığın şeye göre kalıyor.
aldığım şeye göre.
Tüh.
El feneri olsa bu arada çok iyi işe yarar ha.
Neyse bakın. Ya keşke alsaydım, para da vardı lan. Hemen geçtim gidip.
Ama bu arada lockpick olması çok iyi. Bu arada lockpick olması çok iyi ama.
Toplayın toplayın. Oğlum para gidiyor o zaman, her bölümde boşuna topluyoruz biz.
Aha batarya. Tamam iyi.
Yani Murat abi
Neyse ben. Neyse ben bir şey almayacağım için gerek de yok.
50'yi görebilirsek oğlum hiç para veren... Aa şura bir dakika bekleyin. Ha bak mesela böyle yerler de var. Onu ooo.
Ne oldu lan?
Ne verdi?
Giren mi? Ha bu boş oda.
Flash verdi bu arada.
Ne?
Boş oda.
Göster.
Flash çakmak verdi.
Ha, boş kapılara da veriyor diyorsun.
Aynen.
Ha, yeni yeni güncellemeyle gelen değil mi? Eskiden yoktu herhalde.
Yoktu. Bakayım alabileceğim hızlıca.
Yoktu.
Ben şuradan geçem abi. Bak ben
Çakmak var Murat abi gel al.
Bu arada
Ah ben aldım.
Murat abi çakmak var.
dur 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 çakmak alayım, ben gözüm görmüyor.
Ben aldım ben aldım ben aldım yanlışlıkla.
Yaşlı. Püh.
Ben isteyerek almadım bu arada. Yanlışlıkla otomatik aldı oyun. Birkaç saniye bakınca şey yapıyor, otomatik alıyor.
Tamam ya. Aynen.
Tamam. Gelmiyor değil mi?
İki tane.
Aa, 14 mü 13 mü?
Dur bakalım bir.
Aa, 14 14 14.
14'e gideceğiz.
Şey Murat abi orası saniyeler sonra yok oluyor.
13'müş. Ay Allah, ben kapının başında bekliyorum.
Bulanıklaşıyor. Şu an
Ne? Bir dakika daha değil.
Girdim.
Gir.
Oğlum çok geç gidiyorsun ha.
Gitti.
Enes.
Ha arka Atom neden öyle geri döndü biliyor musun?
Gitti değil mi?
Murat abi diğer odada durdu ya, canavar geri döndü.
Evet. Evet, o yüzden Murat abi diğer kapıdaki yere girdiği için.
Oha, iki tane vitamin hapı geldi. Murat abi eğer ölürsen bu arada haberin olsun, ben çıkmam.
Oğlum. Aa, anahtar aldım lan elime yanlışlıkla.
Murat iki tane hap geldi. İki tane hap küçük odadan.
Oğlum senin hapla ne problem var sürekli hap hap.
Harbi ya, hap geldi aklıma.
Dash dash dash.
Ama
I'm a flash.
Ha, hızlandı lan. Kullandı herhalde bu hapı. Yardırıyor baksana.
lan. Abi açma kapıyı bir dakika, lootlayalım.
Bu ne?
O şuradaki ben aldım.
Ha, pil buldum lan.
Bak mesela kimse buraları açmayı akıl etmemiş.
Ha pil mi?
Aa, burada ben alamıyorum zaten.
Pil nerede? Pil nerede? Aha aha.
Yara bandı var isteyen varsa.
Tamam, benim için yara, benim için hap var.
Bana hiçbir şey olmadı.
Hadi gidelim.
Aa, 10 param var. 5 parasız değilim artık. 10 parasız. Haydi. Aa, nereye gittiniz lan? Sütümüzü içelim.
Orada aşağı.
Atom gözü önündeki şeyi göremiyorsun. Bir de bana diyor.
Lan ne gözümün önündeki şey göremiyorum. Çekmece var mı diye baktım.
He işte.
Aa. Ne oldu?
Çekmece arıyoruz ya. Ya zaten burada olduğu belli ya.
O şey kaçta geliyordu koşturan şey?
Ya 40'larda 30'larda falan geliyor.
32 mi ne?
Oğlum öyle bir açtı ki hiç para da yoktu. Geliyor.
Allah geliyor. Tamam bekliyorum, ben dolabın başındayım. Abi buna ölmüyorum ki. Boss'a ölüyormuştur ya.
Geliyor geliyor, gir gir.
Bak geri dönmedi.
Çıkıyorum bak.
Bak geri dönmedi.
Oo, geçen sefer niye bana döndü o zaman?
Ya Murat abi sen diğer kodada, çünkü sen diğer kodadakine girdin. Diğer kodanın dolabına girdiğinden dolayı canavar geri döndü.
Abi ben de...
Anladın mı?
Ya ne bileyim ben abim ya.
Ben de şimdi yeni öğrendim.
Korkudan hangi odaya girdiğimi bildiğim yok ki.
Merak etme. Ben de bilmiyorum. Merak etme. <laughs> Ben de bilmiyorum. Anahtarı buldum bu arada.
Tamam bekle de.
O da her şeyde benim üzerime oluyor zaten ya. Her şey... Oğlum.
Abi para kasmış tamamen şansa ya. Selam.
Çekmeceleri kapatayım.
<laughs> Bulmuş muydun sen anahtarı?
Ha,
Buldum buldum.
Bir dakika bekle bir dakika.
Enes buldu ya.
Aha sandık buldum.
Ne çıkıyor?
Oy.
Sandıktan ne çıkıyor?
Oy 3 tane vitamin hapı çıktı.
Ne oluyor?
100 para çıktı.
Oo, atomun artık tamam.
Hap da çıkmış.
Bu dünyada ölüm yok. Zenginsin.
Murat abi eğer ölürsen artık bizi izleyeceksin.
3 tane.
İzleyeyim lan. Tamam lan. Tamam lan. Etmeyin be. Şu sesler değişiyor ha. Yakın yakın.
Ben o tarafa gidiyorum. Aa burada kitapta.
26.
Ha, yanıp söndü sanki.
Allah'tan var ya sen. Yok burada gelmez ya bu. Şu an gelebilir, dikkatli. İki kapı var bu arada.
Tamam be.
Kaçtayız biz?
27'deydik, 28'e.
29 yazıyor orada.
Bir dakika hızlı, o kadar da hızlı açma.
Bir gidelim.
Geldim.
Dash dash dash. Oy! Atom sen var ya oradaki efsane.
Bin dedim.
Sen o sandığı kaç TL'ye açtın? Bir tane loot pick'e mi açtın? Değmez bu arada.
Evet.
Kaç paran oldu?
Değer. Kanka direkt 100 para veriyor. 3 tane de vitamin verdi. Gayet değer.
Kaç tane? Ya hayır. 3 tane vitamin veriyor. Kaç şey? Kaç para verdi?
Abi Allah Allah Allah, ben odanın hemen giriyorum bak buraya.
Kaç para
Geliyor. Ben ileri gittim. Bu benim. Girin.
Girdim. Geri dönmem.
Tamam. Ha, çık Murat abi.
Dönmez değil mi? Çıktı.
Dönmedi.
Aa, ana hiçbir şey görükmüyor.
Hadi bismillah.
Gelin gelin bura. Bura bura oraya değil.
Hayır, göremiyorum ki ben. Ha dur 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 tamam.
Nereye?
Enes'i görüyorum da.
Lan kapı kırık. Nerede? Nerede?
Sol sol sol.
Allah'tan ışığım var ha Enes. Lan yaksana.
Ha. Oğlum sol diyorum.
Ha. <laughs> Oğlum sol diyorsun. Bizim de solumuz da orasıydı.
Hı. Tamam şimdi
Sol diyorum diyor. Bizim solumuz orası. Nereden bilelim?
Tamam benim 350 oldu ya.
Benimki 325.
yeter. Yeter ya yeter.
Yeter yeter. Sandık önemli ya.
Şey yok mu? Can alamıyoruz mu o paralarla?
Yine de bak. Haç veya iskelet anahtarı çıkabilir.
Alabiliyorduk.
Haç veya iskelet anahtarı çıkabilir. Aynen.
Aa gelmedi lan.
34'e geldik.
Nasıl?
Yani göz çıkmadı ki.
İmkansız. Hayır. Oğlum. Nasıl?
Burada beleş hap var. Hap var.
Işık yanıp söndü.
Abi gel hap var.
Oha. <laughs>
Oğlum.
İsteyerek girmiyorum ya. Bak yanından şöyle geçtim. Bak Murat abi yanından şöyle geçtim.
Alo hap var, hap var. Abi gel.
Hap varmış. Enes git al. Canın gitti lan.
Nerede? Nerede hap var? Nerede?
Atom bulduydu.
Nerede atom?
Oğlum. Şurada oğlum.
Bakayım.
Benim MVP'm de oldu alamıyorum.
Oo.
Oğlum jumpscare gelip duruyor la.
Tamam.
Abi geç.
Vallahi.
Ha göz geldi. Oha çok geç geldi ama göz. 32'de geliyordu.
Ha, yanıp sönüyor ama boşa
Ben dedim ya ben.
Murat abi.
değil mi?
Murat abi bu da bir trilyonda bir şansa. <laughs>
Ne? Çok geç gelmesi. Anam! Allah belanı versin ya. Bir kere kapı açtım, o da yanlışmış. Ya.
Ay bir de benim Enes'le göz göze gelmem. Birbirimize dönüp baktım.
<laughs>
Abi direkt.
Enes'e gülerken kendime geldi. Şimdi o odayı söyleyin bak.
Gülme komşuna gelir başına.
Bekliyorum ben, tamam mı? Odalara girerken bekleyeceğim, söyleyin ona göre.
Yani azıcık yavaş yürü orada.
Zaten
Azıcık yavaş yürü, hızını kaybedersin. Çok yavaş koş.
Lan. Ha.
da gerek yok. Ben en uzun gittiğim için senden.
Düz.
Düz.
Orta, orta, orta.
Tamam.
Oğlum buradan niye kim? Ben biraz geride kaldım.
Sağ, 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 sağ.
Sağ, tamam.
Tamam. Murat abi o nasıl geçtiğini biliyorsun zaten buranın.
Ha. Tamam.
Ateşlere değme.
Ateşlere de değmedim. Oh be.
Geçtim.
Oh. Git, defol git. Allah'a şükür. Bir de ölmezsek sonuna kadar. Bu çanta nece? Bu oda da yeni. Ha, bu gördüydük bu odayı.
Ambush gelirse sıkıntı.
Kalk. Aa, hell no man.
Aa, çok sıkıntı. Biz bekliyoruz. Benim
Ne
Ha nerede?
flash'ım yok.
beklemesi oğlum? Gel lan aşağı. Ben mi dolaşacağım full?
Flash'ım yok. Flash'ım yok.
Pisliyor.
Aa açtı açtı. Gel.
Gitmeyin, gitmeyin. Salak.
Kanka bekliyorum. Biliyorum. Allah.
Niye gittin oraya, izin vermiyorsunuz?
Çünkü
Hayır ya kap. Ay, ay.
Allah.
bakmayın. Bakmayın.
Nerede bu? Anam yere bakamıyorum. Ulan kafayı yiyorum.
Gitti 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 Murat abi gitti. Kapı açılır.
Ne bileyim oğlum.
Dur zaten iskelet anahtarını aldım.
Kendi kafamı da yiyorum.
Olmayacak zaten.
50'ye geldik mi be?
Geldik. Aha.
50'deyiz.
Bekle şifre bir.
Aa benim kafam. Ne oluyor, ne oluyor? Bu oda değişik ya.
Evet.
Evet o da.
Şimdi. Murat abi sen beni takip et. Ben seni yukarı götüreyim istiyorsan.
Dur bir dakika, neredesin sen? Geldi mi canavar?
Buradan gideceğiz.
Yok yok daha gelecek.
Gelecek daha değil.
Ha. Aa bura değil.
Enes sen şeyi al.
Bak bak bu da değişti Murat abi.
Al.
Gördün mü? Değişik artık şey animasyonu.
Oo bayağı bir hızlı gidiyor gibi.
Beni takip et.
Tamam.
Hızlı. Şurada.
Ben valla kitap bile almıyorum ha.
Biraz bakayım da bana. Bakmam lazım çünkü buralarda yok. Burada yok. Bir dakika canavar yukarıda. Rahat ol. Enes sana diyorum.
Tamam. Oğlum ben rahat değilim ha. Ben stresteyim.
Geriye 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 dön. Geriye gel. Hala loot yapıyorum ben.
Tamam gel gel hadi gidelim, yukarı çıkar beni çabucak. Ben güvenli durmak istiyorum.
Gel. Gel. Burada şurada kitap var.
Allah.
Sonra gelip alırım gel.
Kitabı mitabı sonra bulursun.
Diyorsan koşmaya gerek yok.
Ay.
Bu arada tamam gel.
Nerede güvenli oluyordum?
Şura şura. Burada dur Murat abi.
Tamam. Tamam ben hiç hareket etmem. Buradan hiçbir yere kıpırdamam. Ne yaparsanız yapın. <laughs> Sütümü içerim, burada beklerim.
Ne sütü Murat abi? Hangi süt?
Bildiğin süt abi.
Ha.
Süt severim ben. Siraca içirmeye çalışıyorum ama içiremiyorum.
Enes. Abi çok fazla var. Yukarı keşke gelmeseydi. Neyse gidip alacağım.
Sen sağa gideceksin. Senin inmen lazım. Benim değil şu anlık. Dur lan belki bakayım, belki de tutmuştur. X yok. <laughs> 0 7 4.
Tamam tamam tamam.
Hadi be, 2 tane 3 tutmuş, 2 tane yok.
Aşağı inerse gideceğim de. Aşağı indi yok bunun. Aa artiste bak. Şunu ben bir lootlayayım ya. En kötü benim elimde içecek var. Bana gelirse içerim.
Dikkat et.
İndi aşağı.
Buraya kadar zor bela geldim. 300. deneyişimiz.
Ben mecbur aşağı ineceğim.
Yok.
Kaç tane eksik var?
Çok çok eksik var. Sen oraya baksana yine.
Enes git bul.
Sen oraya baksana. Mesela bak burada bir tane var. Kaçırmışız.
2, 4, 5 tane oldu.
Aldım ben X'i. Başka ne lazım?
Lan X'i de buldun.
Bilmiyorum ki.
Son bir tane. Son bir tane atom.
Bekle.
Son bir tane.
Dikkat et aman ölem deme ya.
Nerede? Aha orada.
Ha, peşinden geliyor sanki.
Dur ben. Ya yok. İçecek içerim bana gelirse.
Aa, bıraktı.
Bıraktı bıraktı.
Bırak.
Son bir tane bul atom. O değil, o değil.
Biliyorum nerede olduğunu biliyorum.
Kare.
Nerede olduğunu biliyorum ben ya. Biliyorum nerede olduğunu biliyorum zaten de gitmesi lazım şunun.
Yukarı gidiyor. Yukarı gidiyor.
Yukarıda hareketler yürüyüp kalksana abi. Gel size gelsin.
Yürüyüp kalkamam. Bize geldi zaten.
Ha. Burada var.
Oğlum şapkandan hiçbir şey göremiyorum Enes.
Buldum. Ama bekle. Ben oraya gelene kadar kodu yazma. Yoksa ölürüm. Kodu yazma.
Aa. Sarhoş gibi gidiyor bu sağ.
Kodu
Sola.
Tamam.
Geliyor
ben geleceğim.
Şifre Murat abi.
aşağı geliyor.
Murat abi aklında tut. 4 0 7 4 0 7 4 0
Bekle. Bekle. Allah. 4 0 7 4 0
4 0 7.
7 4 0 4 0 7 4 0
0 4 0 7 4 0. Tamam. Dikkat edin geliyor.
4 0
Yukarı aşağıda. Aşağıda.
Hayır gidiyor.
4 0. Gelin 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 gelin.
Geliyor. Ha.
Aa, geç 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 yiyor. Ana.
Murat abi bak. Bak yeni dediğim yer bak burası.
Bak, bravo Murat abi.
Nasıl?
Bu ne lan?
Atom.
Ana.
Aa.
Maç yok. Allah sıçtık.
Etme lan.
Evet.
Bu ne? Bar.
Allah biraz harçlığın olsun, hadi eğlen.
Murat abi bu oyunu kaçta oynuyorum ilk defa haçsız bir yer denk geldi, haberin olsun.
Ben de. Demek haç çıkmış bir yerde ama biz görmedik.
Bu iskelet dayı ne yapıyor?
Alakası yok kanka onu da verdim.
Ona konuşamıyorsun.
Bu.
Sana zaten
Benim şansıma.
vallahi Murat abi sen yoksa ben ambuşu bağlayacaktım.
Neyse bakalım. Şans.
Nur Bey etraflara dikkatli bakın bari bundan sonra.
Evet çıkabilir.
Zaten hiçbir şey atlamıyorsunuz ki siz.
Aa, ana iskelet anahtarı bende.
Evet ben her şeye bakıyorum.
Murat abi bak canın azalıktı değil mi senin?
Bekle.
Gel.
Yo, ha biraz az.
Manyak.
Gel.
Mum bul.
Gel şuradaki bitkiyi ye.
O ne lan? Oğlum.
İskelet anahtarıyla açılıyordu burası.
Ha. Bir kere mi yeniliyor?
Oğlum iki tane yüzük geldi. 200 tane para verdi.
Bir daha verecek mi de şey?
Tam da bir
Bir daha market geliyor mu?
Yok yok.
yani bir önemi yok o yüzden.
Market gelmiyor.
Dur ben de oranın şey
Etraflara iyi bakın. Belki duvarda falan da vardır.
Ha, duvarda haç var işte.
her yer
O haç değil Murat abi. O şey iyilik şeyi. Şey hastane şeyi.
Ha doğru ya lan. Revir demek değil mi lan?
Murat abi sen
Abim ne bileyim.
<laughs> karşı rakibini bilmiyor musun?
Adam dediniz haç haç rakip ne lan? Haç haç deyince ona benzettim birden.
Lan kaç ne var?
Benziyor ama.
Oha Murat abi gel 3'te 3.
Evet.
Gel.
Benimki de 3. Benimki.
Vitamin hapı. Murat abi gel.
Murat abi.
Ne?
Bak bununla Sonic gibi hızlı olacaksın. At iç şunu. Kafan dengine gel. Şimdi içme. Şimdi içme ama.
Tamam.
Sakla, o senin canını arttırıyor.
Şimdi o tuşa bas. Ha, canımı mı arttırıyor sadece?
Aynen. Hayır,
Tamam.
Ha, bu arada
canını arttırıyor bir de hızlandırıyor. Daha kullanma. Bu bitki zaten sonsuza kadar zaten canını arttırıyor.
keşke o iskelet anahtarını kullanmasaydık ya. Neyse.
Aa dur. Aa. Nereye gitti lan o? Tüh Allah belanı versin.
Oraya koyacağım. Ha. Neden biliyor musun?
Dur bir şimdi önce kapıyı açmayalım. Murat abi gelsin.
Geldim buradayım.
Tamam. Tamam, bir şey yok.
İnşallah gelmez. İnşallah gelmez.
Amin. Etraf ananı.
Yakın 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 yakın.
Acilinden haç lazım.
Oğlum şey falan.
59'daydık.
Işık mışık olursa söyleyin.
Yani 60'taydık. Atom burada ne var? <gasps> 59 aynen. Tamam buldum doğru kapıyı.
Hani oğlum nerede? Heh.
Murat abi gel.
Abi. Bakıyorum size tamam.
Önce Aa, ne? Lan lan gelin gelin gelin.
Ne?
Dur ben buraya.
Uy, çok ağladın ha sen. E gel oğlum ya. Cidden gel lan.
Hayır.
Gel.
Hadi gidin hadi. Hadi bir yaparsınız bir daha sonra denersiniz.
Gel bir daha oynarız. Tamam hadi gidelim ya. Çok ağladım.
Ha gel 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 geliyor.
Işık yanıp söndü.
Bak şimdi ölecek.
Hadi lan.
Geliyor geliyor. Ama öleceğimiz doğru zaten. Bitiremezdik de. Ha, görürdük yani. Ben de öleceğimizi biliyorum zaten.
Ha, aynen ne olduğunu görürdük en azından.
Görürdük. Hala görebiliriz bu arada.
Murat abi o zaman ya bu da bir yarın bir videosu olsun. Ha, tamam.
Yarın akşam, yarın ben maça gideceğim. Biraz geç gelirim.
Saat kaç?
Uyumuyorsunuz zaten. Oğlum niye harcıyorsun onu?
Zaten tek burası var Murat abi.
Ha.
Şimdi oraya kullanmadık ki.
Şey ben.
Ben de alayım.
Güzel bir atomla ilk bir geçmeyi deneyelim. Eğer atomla geçersek bak Murat abi sözüm olsun yapalım.
Aynen. Tamam.
Biz onu yarın deneyek.
Aynen.
Yarın denerim sabah.
Bu çanta neci? Ha, çanta değilmiş lan bu.
Aa, haç işareti var mı? Aa, haç işareti yokmuş.
Yok.
Var sandım.
Çan aşağıya giriyormuş oğlum.
Ambush gelirse ben de.
Tamam. Aa, bitkiden yediniz mi? Bitkiden yediniz mi?
Ben yedim.
Lan mal mıyız sen ya?
Tamam gidiyoruz.
Yine sağ sol söyleyin.
Sike kullanayım mı? Yok kullanmayayım değil mi? Boşa gider.
Ya iyi ki kullanma ya.
Ambush gelebilir çünkü.
Sağ sol söyleyin, dinliyorum size.
Tamam. Sol.
Sol.
Düz.
Düz. Tamam. Devam.
Sol.
Sol.
Sol. Anam.
Düz.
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 Sağ.
Sağ.
Sağ. Tamam. Eyvallah.
Aa, kim vitamin hapı içti lan?
Ben
Niye içtin oğlum?
Oh.
Lan ben
Ne oluyor oğlum? Niye? Bir dakika bekleyin. Tamam.
Bekle.
fazla hızlı.
Devam. Devam devam devam.
Tamam hadi hızlı hızlı.
Kanka zaten kullanmıyoruz ki.
Kaçıncı odaya geldik la biz?
78 de herhalde.
İyi bari. Ambuştan korkmayacağız değil mi ambuştan?
Abi iyi. Öyle bir yerde sor.
Atomun arkasına geçelim de bize hasar verir.
O.
Benim arkama geçin. Murat abi gel.
Bir dakika, neredesin sen? Ha, dur. Enes'in yanına gelen ben.
Yani ilerideki kapıdan geliyor değil mi?
Geldi.
Ne oluyor?
Geliyor.
Otur. Otur. Dur Murat abi çık çık çık.
Girdim.
Murat abi çık.
Çıktım.
Dur gelecek şimdi.
Nereden geliyor oğlum?
Ay kapı nerede?
Lan
Aa! Oğlum ne oluyor?
öldürdük de sen nasıl öldün?
<laughs>
Ya içerim ha böyle oyunu. Ben çıkıyorum ha.
Sen nasıl öldün lan? <laughs>
Tamam kızma oğlum, gel. Gel seninle de oynarız. Yürü hadi yürü. Yapacak bir şey yok. Öldü baksana. Ne? Aa. Anahtar varmış. <laughs> Hayır, bunun arkasına geç dedi. Sen niye arkasına geçmedin de?
Ay Murat abi o nasıl öldü?
Ne bileyim ben. Senin hemen yakındaydı herhalde. Ondan oldu.
Allah Allah.
Daha neyse.
Neyse bitireceğiz zaten Murat abi. Sakin.
Enes.
Bak işte. 6-4 attı. Değil mi?
Ciddi mi? Oğlum konuşmadan da mı çıktı?
Evet. Evet çıkmış.
Aa eyvah.
Nasıl sinirlenmiş?
Işık yandı söndü.
Bak ben ona dedim ki oraya yanlış, oraya yanlış.
Ay ananı.
Neyse can doluyor zaten. Murat abi bak ben ona dedim ki zaten öleceğiz dedim büyük ihtimalle.
Heh.
Girelim dedim oraya yani.
Nerede hani şey?
Ya şurada nerede ya? Biraz daha ileride.
Bilmiyorum ki.
Al orada yanlış, orada yanlış, orada yanlış. Burada. 3
Oha abi, bir odada iki tane mi yanlış olur?
86 mıydı? 787. Abi bir dakika.
Neye gelecek?
Bir dakika. Dolaba abi. Dolaba dolaba. Bak geri olabilir dedim. Geliyor.
Girelim mi?
Gir.
Girdim.
Çık.
Çıktım.
Şimdi artık. Heh. Bak dedim gelebilir diye. Allah'tan. Mesela burada yakalansaydık ölmüştük.
Hayır, deneyecektik onu. Ne olursa olsun.
Neyse. Gözükecekti yani.
Evet, zaten ötekini her türlü bitiririz.
Ya evet, her zaman olan bir şey. Ya o da çok ihtimal, onun da çok fazla bu arada Murat abi. Yani %50 falan onun da.
O en azından görmüş olurduk.
Aynen görmüş olduk yani.
Şimdi sürekli dolaba mı gireceğiz? Hem sağda hem solda dolap var mı?
Evet var. Şimdi burada çok dikkatli Murat abi. Keşke sana şunları atabilsem. Hız apı. Aslında Murat burada ne yapacağım biliyor musun?
Bende var. Bende bir tane var.
Aslında Murat burada ne yapacağım biliyor musun? Neyse ya da öyle riske girmeye gerek yok. Kendimize gidelim.
Bir tane var. Hızabı bir tane var.
Tamam.
Bir de anahtar var.
Bir dakika. Şuradan gel Murat abi. Bir tane dolabı seç.
Bekliyoruz mu? Tamam.
Tamam bekle.
Gir dediğinde giriyorum. Ben seni dinliyorum. Gelen giden yok herhalde.
Evet bir dakika. Gelen giden yok, gidelim. Evet abi. Şimdi ileride tuzak olabilir, haberin olsun. O yüzden
Yine sağa sola gidiyoruz. Bekliyorum.
tuzak var, tuzak var. Tamam bekle.
Geliyor mu be?
Geliyor.
Ah! Vallahi son anda çıktık ha.
Tamam gel Murat abi, gel gel gel. Hızlı. Tuzak var orada, dikkat et ona.
Ne tuzağı?
Tuzak olabilir yerlerde. Allah, tuzağa bastım.
<laughs> Bekliyorum.
Bekliyorum. Buraya gelmez ya büyük ihtimalle. Ama gelebilir. Emin değilim.
Bekliyoruz mu?
Gidelim. Gidelim. Şimdi buraya gelebilir. Çok yüksek ihtimali var. Kış dedi. Gelebilir. Dolaba. Geliyor sanırım.
Gelen yok gibi.
Gel. Geç.
Gidelim mi? Duruyoruz mu?
Bir 10 saniye daha. Ne olur ne olmaz.
Tamam.
Yani sürekli giremiyoruz. Gidelim.
Gidelim. Anam! Oğlum.
İstedim Murat abi.
Lan bir dur. Canımı da azalttı. Bir şey kalmadı daha. Şey nerede ya?
Gel burada burada Murat abi, arkanda arkanda. Murat abi çok dikkat et tuzaklara, canın azsa. Aa yere bak, yere bak, yere bak, acil yere bak. Dolabın önüne geç, yere bak.
Neredesin? Göremiyorum. Dur.
Sen oradaki dolaba git.
Allah. Dolaba geçtin mi?
He. Geçtim de. Canım var ya çok az. Bir kere daha vurursa herhalde ölürüm.
Kapıyı açtım ben. Geliyor olabilir şu anda. Çok dikkat.
Bekliyoruz. Geliyor. Giren mi?
Geliyor. Gir.
Girdim. Oy vallahi çok hızlı geliyor ha.
Çık Murat abi. Gel hemen benimle. Şurada tuzak var. Bak benim geldiğim yere göre bak. Bana bak.
Ay göremiyorum, göremiyorum. Yok, ışık yok.
Gel. Ne gördüm ben seni gördüm.
Göremiyorum ki. Nerede?
Önüne W bas sadece. Arkana ha gel bak buradayım.
Heh tamam.
Gel Murat abi bak beni takip et.
Göremiyorum ha. Şeydeyim.
Evet.
Dolabın önündeyim.
Gelmiyor buraya gelmeyecek. Gel.
Ha, neredesin? Tamam.
Şimdi şurada kapı oluyor. Açtım burayı ben zaten. Hemen bir tane dolabın önüne geç.
Ay göremiyorum ki hiçbir şey.
Yürü.
Dolap yok.
Yok ki Murat abi. Orada var.
Dolap yok. Heh.
Tamam gel. Gelmiyor gelmiyor.
Tamam. Gidelim mi?
Evet beni takip et.
Ay göremiyorum seni yine.
97.
Ben göremiyorum.
Geliyor olabilir. Geliyor geliyor geliyor.
Göremiyorum. Dur.
Dolap, bir tane dolap bul.
Tamam, dolabın önündeyim.
Fark etmez ama. Geliyor.
Tamam girdim ben.
Ben de girdim.
Ama girdim de.
Gel Murat. Sen hangi odadasın?
97'den girdim ha.
Gel tamam gel gel gel. Buradan beni takip et. Şimdi Murat abi. İçip koş. Çok riskli ama ya.
Neredesin?
Gelebilir.
Bir dakika dur şey var.
Bekle. Aa! Geliyor olabilir.
Tamam. Ananı sikeyim. Öldürdü yavşak ya. Dur lan dur lan şey yapayım, bekle dur.
Tuzağa mı bastı? Bekle.
Bekle. Hadi gel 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 gel. Ölme sakın, dur bekle.
Köşe kapıda seni bekliyor.
Ha canlanmıyor bu.
Açma. 30 Robux yok mu?
Bu noktadan sonra yeniden canlanamazsın diyor.
Aa, 90'a geldik ya Murat abi. Demek ki canlanmıyor.
Abi be.